Yengeç aromalı cipsleri yemek doğru mudur?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Tabi yengeç aromalı ifadesi kullanıldığında sual eden muhtemelen şöyle düşünüyor. Bu yiyeceğimiz gıda maddesine yengeçten bir nebze katmışlar ve o tat oluşmuş. Yengeç yemek de caiz değil. O zaman bunu da yemek caiz olmasa gerek. Aroma dediğimiz tabi bunlar genel itibariyle sentetik olarak elde ediliyor. Yani laboratuvar ortamında gerçekten o ürünün bizatihi kendisinden değil, o üründe var olan o tat ve raihasını bir takım sentetik maddelerle elde edildiğinden dolayı burada onun isminin yenilen ya da yenilmeyen şeklinde olması sonuca tesir etmez. Bunu öncelikle ifade edelim. Peki bu manada o zaman caizdir diyebilir miyiz? Bunu dememiz için tabii bu sentetik ürünün içeriğini bilmemiz gerekir. Çünkü netice itibariyle bu katkı maddelerinin bir kısmı hayvansaldır, bir kısmı bitkiseldir. Keza bunların çözeltici olarak, yani çözeltme manasında kullanılan bir kısmında da etil alkol kullanılmaktadır. Maliyeti düşürebilmek adına. O yüzden bizim tavsiyemiz aromanın neyin aroması olduğundan daha ziyade o aroma hakkında sertifika alınmış mı, GİMDES tarafından onay verilmiş mi, verilmemiş mi? Bu araştırılsın, bu soruşturulsun. Eğer sertifika verilmişse bu şu demektir: hayvansal katkı maddesi yoktur ya da varsa da helal yoldan elde edilmiş bir katkı maddesi var demektir. Keza içinde etil alkol yoktur. Meşru manada kullanılan bir maddeyle çözeltilmiş demektir. Bu şu hayvanın aroması, bu hayvanın aroması, bunun fıkhi anlamda bir tesiri olmayacak. Çünkü dediğimiz gibi aroma gerçek anlamda o hayvanlardan, o canlardan bir parça alarak değil, genel olarak üretilen, sentetik olarak yapılması laboratuvar ortamlarında üretilen bir maddedir. Dolayısıyla burada tavsiyemiz isme takılmaksızın kardeşlerimiz bu noktada GİMDES'in işte belli mercileri vardır. Oralara müracaat etmek suretiyle sertifikası var mıdır yok mudur bunu soruştursunlar diyelim.